Merhaba arkadaşlar. Ee, kabıma ılık suyu alıyorum. iki su bardağı pizza tarifi paylaşıyorum. Toz şeker bir yemek kaşığı ve bir paket kuru maya karıştırıyorum. Ve kabımızın kapağını kapatıyoruz. Mayamızın aktif olması için beş dakika bekletiyoruz. beş dakika dinlendirdim. Ve sütünü ilave ediyorum pizzamızın. dört yemek kaşığı ayçiçek yağı ve unumuzu azar azar ilave ediyoruz. Tuz bir tatlı kaşığı. Hamurumuz çok güzel yumuşak oldu. Ve hamurumuzu toparlıyoruz. Kabımıza alıp oda ısısında bekletiyoruz. Hamurum mayalandı. Yarım saat beklettim arkadaşlar hamurumu. Şöyle unluyorum biraz. Hamurumuzun maya kokusunu çıkartmak için şöyle birkaç kere elimizle yoğuruyoruz. Havasını alıyoruz ve maya kokusunu çıkartmış oluyoruz. Ve hamurumuz çok güzel mayalanmış. Çok fazla değil arkadaşlar. Şöyle birkaç tur. Tamam. Çok yumuşak ve güzel de yapışan bir hamur.
Merdane ile açıyoruz. Bezelerimizi ayarlayıp pizza hamurumuzu tepsimizin ebatına göre açıyoruz. Pizza hamurumuzu açtım. E, tepsimizin zeminine arkadaşlar mısır unu serpiyorum. Taban için çok güzel oluyor ve lezzetli oluyor. Şöyle hamurumuzu dörde katlıyorum. Bir çatal veya şöyle bir aparatla deliyoruz ki pizza hamurumuz kabarmaması için. Ee, arkadaşlar pizza tepsisinde yapacaksanız e, bu işleme gerekmiyor. E, ben bu tepsimi şimdi on dakikanın fırına veriyorum. E, kısık ayarda şöyle üstünün e, çiğ kalmaması için, çünkü üzerine domates sosu gelecek, malzemeler geleceği için e, bir on dakika fırında bekletiyorum. Yazdan hazırladığım e, sosu ben pizzaların üzerine sürüyorum. Domates ve kapya biber e, yazdan hazırladığım sos arkadaşlar. Bu pizzalara çok yakışıyor. Kaşar peyniri serpiyorum.
Mısır. Tamamen isteğe bağlı. Siyah zeytin, yeşil zeytin veya mantarlı da yapabilirsiniz. Taze biber, yeşil sivri biber. Kapya biber benim dondurucuda vardı. Onu kullanıyorum. Ve pizzalarımız hazır. Fırına gitmek için sıcak fırına veriyoruz.